Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle El Kızı dizisinin Harun ve Ezo'nun görüntüleriyle karşınızdayım. İyi seyirler. Bildiğiniz üzere dizinin başlarında Harun Ezo'ya para için yaklaşır. Ezo'nunsa bundan haberi olmaz. Ama sonra Ezo her şeyi fark eder ve Harun'dan uzaklaşmak ister. Harunsa Ezo'nun zayıf noktasını bularak Ezo'nu tehdit ederek Ezo'yla evlenir. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.